Bu devasa köpek balığının midesinin içindeyiz. Buradan bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Hadi nasıl yapacaksak yapalım. Buradan çıkalım bir an önce. Köpek balığı bizi uzaklara götürüyor. Şuna baksanıza.
Tamam, merak etmeyin, kurtaracağım bizi buradan. Evet, iyi izleyin şimdi beni. Buradaki sopayla onun beynine vuracağım. Hazır mısınız?
Dur lan dur, ne yapıyorsun? Öldüreceğim bizi.
Bir şey olmaz, korkmayın. Şunun beynine beynine vurayım. Çıkart lan bizi, çıkart buradan. İşte bakın bu köpek balığının beyni. Buna böyle böyle vurursak bizi buradan çıkartır.
Vurma vurma, takla atıyoruz, öldürteceksin bizi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bizi buradan çıkartmanın tek yolu bu. Onu biraz pataklamak.
Hepimiz öleceğiz. Hı, şuna bakın, işe yarıyor galiba, kamp alanına yaklaşıyoruz. İşte kamp alanı buradan gözüküyor. Baksanıza, bizi kamp alanına geri getirdi.
Evet, işe yarıyor. Ver şu sopayı ver.
Hı?
Daha hızlı vurmamız lazım. İşe yarıyor gerçekten. Daha hızlı vurmalıyız. Anca o zaman bizi çıkartır buradan. Hadi köpek balığı püskürt bizi. Dur dur. Biraz da şu taraftan vuralım. Beyninin şu kısmına hiç vurmadık.
Hı, ne oluyor, şuraya bakın, bizimkiler geldi. Kerem komiser, iyi misiniz? Of, herkes iyi mi? Ya siz neredeydiniz? Günlerdir yardım istemediğimiz kişi kalmadı.
Ha, kurtulduk, başardık. Vallahi köpek balığının içinden çıktık.
Ne? Köpek balığı mı? Zengin, ne diyorsun sen?
Ne siz sorun ne biz söyleyelim. Günlerdir bir köpek balığının içindeydik.
Ya artık gidelim eve lütfen. Vallahi ben evimi özledim ya.
Tamam tamam, çantalarımız hazır zaten. Hemen gidelim buradan hadi. Hadi hadi, herkes alsın bavulunu. Burada daha fazla bela başımıza gelmeden defolup gidelim şuradan.
Hadi herkes alsın çantasını, şehre dönüş vakti. Bir daha da Antalya'ya gelmem zaten. Böyle iş mi olur arkadaş? Çabuk binsin herkes arabasına, gidiyoruz.
Oh be, sonunda. Şehrimizi, evimizi, hatta oyuncaklarımı bile özledim.
Ben varım işte, oyuncak değil miyim ben? Bol bol oynarsın artık. Lay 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 lay.
Allah'ım sana şükürler olsun, şehrimize gidiyoruz. Allah'ım döndük sonunda. Çok özlemişim.
Heyt be, şu şehre bak. Duruşundan asalet akıyor resmen. Sonunda vardık. Hadi herkes evlerine dağılsın. Sonra görüşürüz artık. Evim evim güzel evim. İnanır mısın Aslı, polislik yapmayı bile özledim.
Var ya, biz şehirde yokken kim bilir neler olmuştur. Neyse ki artık geri döndük. Tekrar eski düzenimize devam edebiliriz.
Hadi çocuklar, yolculuğumuz bitti. Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda Evdeyiz.
Oley be oley.
Oh be, vallahi ben de çok özlemişim.
Dur bakalım dur, hayırdır sana ne oluyor? Defol git, sen bu eve giremezsin. Başımıza senin yüzünden gelmeyen kalmadı, bir de eve girecekmiş. Anca rüyanda görürsün.
Vay be hayat. Kapının önüne de koyulduk. Ben zaten kimim ki? Doğru yani. Hepsi benim suçumdu. Şu koskoca dünyada hiç kimsem yok benim. Böyle yalnızlığın gözü kör olsun. Kim ister ki yalnız kalmak? Ama yok, ben hak ettim bütün bunları. Yalnız kalmak benim kaderimde var. Of, çok yoruldum. Hemen uyumak istiyorum.
Allah'ım yatağımı özledim. Çok yoruldum.
<laughs> Ben kimsesizim. Hiç kimseler yok yanımda. Tüm sorunlar geçti. Kimseler yok yanımda. Çok yalnızım ben. <laughs> Zaten ben kimim ki? Hiç kimsenin hiç kimsesiyim.
He? Ya öf ya.
Kimseler yok yanımda, kimseler.
Ya bu ses ne ya? Bu ses ne?
İlelebet yalnız kalacağım sonsuza kadar. Kimseler yok yanımda.
He? Bu labubu. Babam içeri almamış onu. Ah be, zavallı labubu. Hiçbir şey böyle olmayabilirdi. Keşke bize böyle şeyler yapmasaydın. Babam o zaman seni seve seve içeri alırdı.
Artık buralarda duramam. Uzaklara gitmeliyim.
Hayır hayır, buna izin veremem. O benim ilk oyuncaklarımdan. Onun böyle gitmesine izin veremem. Onu durdurmalıyım.
Ben kimsesizim. Kimseler yok yanımda.
Onu durdurmalıyım. O benim arkadaşım, oyuncağım, hayat dostum o benim. Labubu neredesin? Ne olur geri gel. Hayat arkadaşım, dostum benim. Sen benim ilk oyuncaklarımdansın. Hayır, bu böyle bitemez. Geri gelmelisin Labubu. Dur, hala beni duymadı. En iyisi uzaktan onu izleyeyim. Bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum. Şuradan onu izleyebilirim. Kim bilir aklında ne plan var.
Bu marketten kendime yeni bir arkadaş alacağım.
Hı? Markete girecek. Ne yapıyor lan bu? Gece vakti kapalı olan markete gizlice giriyor.
Ha, işte açıldı.
Amacı ne şimdi bunun?
Evet, işte marketteyim. Tüm labubu oyuncaklarını alacağım buradan. Nerede acaba bu oyuncaklar? Onlar da benim arkadaşım olacak. Ha, işte oradalar. Bu oyuncaklar artık benim. Normalde çok pahalı bu oyuncaklar. Ama çok zeki olduğum için markete gizlice girdim ve bunların hepsi artık benim. Bu oyuncaklar benim arkadaşım olacak. Evet, mutluyum. En azından artık yalnız değilim. Burayı da kapatayım da kimse anlamasın benim girdiğimi.
Lan şu çakala bak, bir şeyler çaldı. Ne aldı bu? O elindekiler ne böyle? Şunu gittiği yere kadar takip edeyim. Bakalım elindeki oyuncaklar neymiş? Nereye gidiyor bu ya? Elindeki şeyler ne?
Üç tane kutu var elinde. Uzaktan görebiliyorum kutuları ama içlerinde ne var anlayamıyorum. Ah be Labubu, inşallah başımızı belaya sokmazsın. O marketten ne çaldı kim bilir? Acaba para falan mı çaldı? Kerem komisere şikayet edebilirim hemen. İşte yere koydu. Aa, bunlar labubu oyuncakları. Şimdi anlaşıldı mevzu. Kendine arkadaş arıyor bu. Söylediği şarkı zaten kimseler yok yanımda diye devam ediyordu.
Evet, artık siz benimsiniz canlarım, dostlarım. Artık arkadaşlarım var. Siz de benim gibi olacaksınız. Sizinle çok iyi anlaşacağız, söz veriyorum. Çok yakın arkadaş olacağız sizinle.
Ya bu labubu oyuncakları çok pahalı. Ne yapsam acaba, gidip onu uyarabilirim. Evet evet, en iyisi gidip konuşmak. Labubu, buraya bak. O oyuncakları marketten çaldığını gördüm. Neden yapıyorsun böyle bir şeyi?
Bunu beni kapının dışına koymadan önce düşünecektin. Onlar artık bir oyuncak değil, onlar benim arkadaşım.
Bak bu oyuncaklar pahalı oyuncaklar. Yanlış yapıyorsun. Onları markete geri götürmelisin, yoksa seni şikayet ederim.
Hiçbir şey yapamazsın. İlk önce sen beni satmaya çalıştın. Beni, biricik oyuncağını başka bir çocuğa satacaktın. Daha sonra beni evin önüne, kapının dışına koydunuz. Bu soğukta ben dışarıda ne yapacaktım söyle bakayım.
Ne? Soğuk mu? Yazın ortasındayız lan. Hava kırk derece, atletle geziyorum. Ulan yalan söylüyorsun, bari gerçekçi yalanlar söyle.
Nereden biliyorsun? Belki ben üşüyorum. Her neyse git buradan Efekan. Artık sen benim arkadaşım değilsin. Beni kapının önüne koydunuz. Artık iş işten geçti.
Hayır efendim, hiçbir yere gitmiyorum. Seni polislere şikayet edeceğim.
Ya öyle mi? O zaman bir daha düşün istersen.
Hı? Ne oluyor lan bu oyuncaklara? Lan ne yapıyorsun sen bu oyuncaklara? Durdur şunu.
Yok yok, her şey yeni başlıyor. Görürsün sen.
Tamam tamam, bak kötü bir şey yapma. Arkadaş olacağım seninle, söz veriyorum.
Artık benimle arkadaş olmak için bizim gibi olman lazım Efekan. İşte yeni arkadaşlarım. Efekan da bizim aramıza katılmak istiyormuş.
Git, uzak dur benden. Siyah labubu peşimde. Kovalıyor beni. Arkadaşınız falan olmak istemiyorum. Bırak peşimi.
<laughs> Gel buraya. Bizim arkadaşımız olacaksın. Ama ilk önce tıpatıp bizim gibi olman lazım. Bizim arkadaşımız olmak için bize benzemelisin. Gel buraya sarı kafalı.
Hayır, artık istemiyorum. Bırak peşimi siyah labubu. Ben artık sizin arkadaşınız olmak istemiyorum. Yardım edin, kimse yok mu? Hı? Nereye gitti bu? Yok oldu. Dur dur, şurada otların arasında saklanayım. Burada beni göremez. Bunu zor kurtuldum var ya.
Bah!
Sen nereden çıktın? Uzak dur benden. Bırak artık peşimi, yardım edin.
Kaçma. Gel buraya, arkadaşımız olacaksın.
İstemiyorum lan, istemiyorum. Anlamıyor musun? Bırak peşimi. Siyah labubudan Beni.
Artık iş işten Geçti. Bizim arkadaşımız olacaksın.
Allah'ım ne olursun sen bana yardım et, yardım edin. Kerem komiser yetiş. Tepegöz, Tepegöz burada mısın? Tepegöz yardım et lütfen. Evde misin Tepegöz, çık dışarı.
<laughs>
Of! Allah'ım elinden zor kurtuldum. Yine bir yere kayboldu. Nerede acaba? Etrafta gözükmüyor. Nereye gitti bu böyle? Acaba Tepegöz evde mi? Bana yardım etseyse Tepegöz yardım eder.
Bah!
Dur!
Sen de bizim arkadaşımız olacaksın. İşte o kadar. İş işten geçti. Bir kere arkadaşımız olmayı istedin. Bu işin geriye dönüşü yok. Sen de bizim gibi olacaksın. Zaten sarı labubu yoktu. Senden çok güzel bir sarı labubu olur. Evet, ne diyorsunuz?
Bence çok yakıştı. Hı hı, bence de çok yakıştı. Tıpatıp aynı olduk. Sadece o sarı renkli. Artık o da bizim arkadaşımız olabilir. Buna hak kazandı.
Evet, uyanmasını bekleyelim. Az sonra ayılır, merak etmeyin.
Şuna bakın ne kadar tatlı oldu. Sarı bir labubu. Bence çok yakıştı. Hadi uyan artık. Oyun oynayalım.
Ha? Ne oluyor lan? Labubular! Ne yaptınız bana? Şu halime bakın!
Heh, ne varmış halinde, ne güzel oldun işte.
Lan ne yaptınız bana? Bu halim ne benim? Nasıl oldu bu? Düzeltin beni!
<laughs> Üzgünüm ama artık bu imkansız.
Aramıza hoş geldin.
Hayır hayır! Ne saçmalıyorsunuz siz? Ben sizin aranızda falan olmak istemiyorum. Eski halime getirin beni çabuk! Eski halime dönmek istiyorum. Yalvarırım düzeltin beni.
Üzgünüz Efekan. Bundan sonra hayatının sonuna kadar böyle kalacaksın ve bizimle çok iyi anlaşacaksın.
Artık sonsuza kadar arkadaşımızsın.
Hayır hayır!